Merhabalar sevgili Eko Başarı Programı izleyicileri. Bugün de sizlere Trabzon Beşikdüzü'nden sektöründe öncü bir firmadan Çakıroğlu tesislerinden seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Erol Çakır bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında neler aktaracaklar ve ben hemen Erol Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Erol Bey?
Ben Erol Çakır. 45 yıldır bu sektörün içerisindeyim ve ticaret hayatımda, 45 yıllık hayatımda çok işler, değişik işler yaptım ve en son meslek olarak 1995 yılında bu sektöre başvurdum. Bu sektörde halen devam etmekteyim. Ama
Peki efendim, o zaman hemen devam edelim ve sizlere soralım. Çakıroğlu Tesisleri bünyesi dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetler, çalışmalar nelerdir? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
sulu yemek, onun dışında pide ağırlıklı Trabzon, Karadeniz'e has Trabzon pideleri, onun dışında market bölümü, yöresel ürünlerde peynir, kaşar peynir, fındık zamanı fındık ürünleri, Karadeniz'e has ürünler, pestil zamanı pestil ürünleri, Gümüşhane'ye has. Bunları yapıp bulundurmaktayım ve hizmet vermekteyiz.
Yani burada şu an ekran başında olan izleyicilerimiz de görüyor. Pidenin her türlüsü, her çeşidi bünyeniz dahilinde mevcut. Tabii bu emeğinizin bir de karşılığı muhakkak olmalı. O zaman ne diyoruz Erol Bey? Fiyat politikası diyoruz. Sizleri tercih eden müşterilerinize uygulamış olduğunuz fiyat politikanızdan bizlere bahsedebilecek misiniz?
Evet, kaliteden taviz vermedim, vermem. Onun dışında da fiyatı kollamak zorundayız, vatandaşı da kollamak zorundayız. Vatandaşın bütçesini aştığı zaman yemek, içmede sektöründe gelen giden olmaz. Ve işler de durgun.
Yani kısacası her kesimden her bütçeye hitap eden fiyat aralıklarınızla burada bu enfes lezzetlerinizi müşterilerinizin hizmetine sunuyorsunuz değil mi Erol Bey?
Evet.
Peki efendim, bu çalışmalarınızı burada gerçekleştirirken kaç kişilik uzman bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi ve burada kaç kişiyi ağırlama kapasitesinde bir mekan olduğunuzu sizlerden öğrenebilir miyiz?
Şu anda mevcut olarak aile şirketimiz, ailecek çalışıyoruz, 6 kişiyiz. Bunun dışında 100 kişiye bir anda aynı anda yemek verebiliyoruz mevcut personel.
100 kişiyi burada ağırlayabiliyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, Çakıroğlu tesisleri olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler Çakıroğlu tesislerini ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz?
İlerleyen sürelerde Karadeniz bölgesinde ilerlemeyi düşünmüyoruz. Yapmış olduğumuz çok iş yaptık. Beyaz eşya, organizeye çivi fabrikası dahi açtım. Makineler atıl olarak elimde. Yani Karadeniz'de emekli fındıkla üretim yapıldığı için yani yazın mevsimlik 4 ay iş oluyor, 8 ay yatıyoruz. Mülk kendimizin olduğu için kendimizi idare ediyoruz.
Yani bu da bir nevi sektörel sıkıntılar oluyor değil mi Erol Bey?
Evet.
Peki efendim, hemen devam ediyorum ve sizlere sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki Beşikdüzü'nde sizler gibi aynı sektörde hizmet veren farklı firmalarımız muhakkak vardır. Ama Çakıroğlu tesisleri olarak sizi diğer firmalarımızdan farklı ve ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir?
Kaliteden taviz vermemek, mekanımızın müşteriye hitap edeceği çeşitlerimizin bol olmasından ve her gelen memnun olarak gitmesi, güler yüz tatlıdır.
Size bir fark katıyor diyorsunuz.
Evet.
Peki sizler için müşteri memnuniyeti ne derece önemli? Bunu öğrenebilir miyiz Erol Bey?
Müşteriye her dilde müşterinin yanında olmamız gerekiyor. Müşteri ne isterse yok dememek gayesiyle yapıyoruz bu işi ve de yok demiyoruz. Elimizden geldiği kadar müşterinin isteği öncülüğünde çalışma, isteklerinin yerine getirilerek bu işi götürmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve bizleri izleyen sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Sizler tekrar hoş geldiniz Beşikdüzü'ne.
Hoş bulduk.
Bunun dışında gelen müşterilerimiz yol kenarında olmamızı nispetiyle gelip uğrasınlar, memnun kalacaklardır.
Bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum.